Hepinize merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Dilay.
Ben Ayşe.
Ben Kutay.
Bugün sizlerle
Bir vlog çekeceğiz.
E şey hayvan barınağına gideceğiz.
evet hayvan barınağına gideceğiz. Orada köpekleri ziyaret edeceğiz. Bu şekilde şimdi size Ayşe bir şey gösterecek.
Evet, burada bizim bir tane köpeğimiz var ama şu an uyuyor. Şimdi nasıl göstereceğim bilmiyorum. Gözüküyor mu? Evet arkadaşlar, şimdi yukarı çıkıyoruz.
Şu an asansördeyiz.
Montlarımızı alacağız yukarıdan.
Ben giydim.
Ben giyemedim.
Oh! Bu arada biz durmadan videolarımızı telefondan veya tabletten çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, bunu da bildirelim.
Diğerleri normal kameralarda çekiyor.
Evet arkadaşlar.
Şu an ben dışarıdayım.
Dışarı çıkıyoruz.
üç, iki, bir. Dışarıda.
Üç, iki, bir dışarıdayız.
Sen nerede?
Dedeni bekleyeceğiz.
Şey yap.
Dedi şunu. <laughs> Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz.
Arkadaşlar şu an arabadayız. Ha bak bir köpek kaçmış. Bak iki üç köpek buraya kaçmış.
Arkadaşlar gelmek üzereyiz.
Dur bak köpeğe.
Şurada kuyruğunu sallayan bir köpek var.
Burada her tarafta köpekler var. Çok tatlılar.
Evet, sahiplerine.
Gel.
Çok sana sıçrayan değil mi?
Çok güzel atlıyor. Arkadaşlar barınağa geldik.
Şurada gördüğünüz
Çok tatlı.
Yer. Gel.
Gel gel.
Gel.
Çok tatlı.
Bizi takmıyor. Lan gel.
Evet arkadaşlar.
Bak köpeklerin barınağı.
Ay şurada yatan var bakın.
Çok tatlı.
Evet.
Bakın şuraya çukurda yatan var. Çukurda yatıyor bak bu küçüklerden biri.
Evet, şurada yatıyor biri.
Bak şu küçüklerden biri.
Aa!
Evet.
Selam.
Çok tatlı.
Bu en küçüğü.
Köpek barınağı da var burada.
Oo, tipe bak.
Yok yok.
Arkadaşlar Veteriner İşleri Müdürlüğü'ne geldik şu an.
Çok güzel.
Burası çok güzel.
Evet arkadaşlar, buradan düşersek
Şu beyaz,
Burada da
ölürüz.
şunu da çek, şunu da çek. Bak o ne köpeği o?
Onu çekiyoruz zaten.
O ne köpeği?
Oha şuradaki bir köpek var.
Çok tatlı.
Şurada bir köpek var büyük. Bakar mısın?
Oo bak. Oo, orada çok güzel köpekler var.
Şurada iki tane.
Göremiyorsunuz ama.
Gel. Aa, önden de geldiler.
Ne haber lan?
Oha dolgu var.
<laughs> Ne haber lan?
Ne haber lan?
Ne haber lan? Gel sana yemek vereyim mi? Vereyim buna. Bunu çok...
Dur ben.
Tipini yediğimizden ne kadar tontiş şey.
Oo!
Yapma yapma. Yapma, korktu korktu korktu.
Aşkım ya.
Ya bak bak.
Hayır.
O büyük köpek herkesi dövüyor.
Ya dur, şey kapıyı açma. Oo, buradakiler var, çok tatlılar. Aa, arkadan geliyor. Arkadan geliyor.
Yaşıyoruz millet.
Uy. Bak bak.
Gel gelin gelin.
O büyük köpekler hepsini yedi.
Dur et ver, et ver. Et ver.
Bitti bitti. Hepsini verdim.
Hey guys.
Bir de ver.
Şuna bak, çok tatlı mı?
Yapmayın.
Bunun ay tipine bak.
Ay çok tatlısınız siz.
Şurada bir köpek var. Abla tam altımızda bir köpek var. Ya dedi ben camdan çıkacağım ya, seveceğim.
Bunlar büyükler kavga ediyor.
Hadi bir köpeği alalım.
Ay korktum arkadaşlar.
Bak şu küçüğü alalım. Bak şu küçük.
Şu çok tatlı.
En güzel bize bunu verin.
Bir tane siyah
Koşuyor.
Oy nasıl hopluyor hopluyor geliyor.
geliyor. Kapa camı, kapa camı.
Bak bak bak.
Ayşe camı kapa. Wow, çok güzelsiniz bebeklerim.
Thank you very much.
Sanki bunlar inek.
Vay, köpeklere bak.
Tipini yediğimi.
Yediğimi.
Camını aç, camını aç, camını aç.
Yapma korkma.
Sen nesin tipini yediğimin?
Kutay camını aç. Kutay camını aç.
Tutayım fazla kesme.
Bir tane beyaz böyle bakıyor.
Şuradakiler çok bakıyor.
Evet gözleri de şey.
Şuradakiler.
Ay şunun gözlerine
Kutay hangi köpek, şu köpek mi atlamıştı bana?
Oy canlarım. Arkadaşlar şu köpeklerin güzelliklerine bakın.
Siz ne kadar tatlı şeylersiniz siz.
Ya alalım.
Siz yere gel ya. Çok tatlısınız siz.
Gel. Oha Dilay.
İşte benim piterim.
Dünyanın en güzel köpeği.
Hani nerede ki gibi?
Ama çok geliyor.
Bunun dişleri çok sivri arkadaşlar ve çok...
Atlayacak Ayşe.
Arkadaşlar şimdi bir o taraftan bir bu taraftan görüntü almaya çalışıyorum. Bu yüzden sürekli kapamam gerekiyor.
Çok zor ama. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok zor ama.
Tamam mı? Yeter mi? Bak bir tane daha geliyor.
Arkadaşlar şuna pamuk koyduk.
Saldırgan. Saldırgan olduğu için konuşmuyor.
Köpek gelmiyor. Tipe gel.
Sen nerede çıktın geldin?
Tipe gel, çok tatlı.
Gel gel buraya gel gel.
Tipe gel, çok tatlı.
Gel buraya gel gel gel.
Şurada bir köpek daha var arkadaşlar, fark
Nereye atla?
Boş ver, bu daha güzel.
edebildiyseniz. Arada. O da bize doğru koşuyor.
Alırım işte o köpeği.
Ay çok tatlı.
Ama ben
Seviyorlar. Ay çok tatlı.
Uy orada iki tane daha çıktı. Uy üç tane var orada. Dört tane var orada.
Çok tatlı.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Aslında bu kadar değil. Eve gidince bahçemizde köpek olan oğluşla da oynayacağız. Ama barınak, barınağın içine almadılar bizi arkadaşlar. Çünkü hasta olan köpekler varmış. Bu yüzden içine giremedik. Ne yazık ki kusura bakmayın. Bu kadarla yetinirsiniz umarım. En sadık dostlarımız olan köpeklerle buluşturduk bugün size. Şimdi birazdan Oğuz'un yanına gideceğiz. Onu da seveceğiz. O zaman da görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar kısa bir yolculuğun ardından evimize geldik. Şimdi Oğuş'la oynayacağız. Ayşeler gittiler önden. Şimdi Oğuş'un yanına gidiyoruz. Şurada.
Çok tatlı.
Şuna bak, şuna çok tatlı ya. Oğuş. Selam da kameralarımıza.
Ayşe gel yanımıza.
<laughs> Üstümüze atlayacak üçümüzün birden.
Allah.
<laughs> Oğuş'u eğitmeye çalışsana. Zıpla.
Hop. Ayşe bunu yaptır.
Bekle dur be.
Hayır bu olmaz. Bu olur.
Ya ben de korkuyorum.
Şimdi Ayşe oğluşa kendini öptürecek değil mi oğluşum?
Isıracağım mı?
Oğluşum. Eee, tipe gel.
Ya sevmek istiyorum ama korkuyorum.
Çok tatlısın oğluşum. Korktu. Oğluşum.
Bir bak.
Evet arkadaşlar.
Videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir.
Sizdir.
Abone olmayı unutmayın. Yorum da yap.
Ve videoya like atmayı.
Ve Hı hı.
Ee, bugün hep birlikte barınağa gittik. Bence biz, biz çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Evet.
Dediklerimizi yapın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.